Bursa'nın Tophane'deki surların dışına çıkması binlerce yıl almış. Yeni bir kent olarak imarı da yüzyıllar sürmüş ama son 45 yılda ovaya çok hızlı ulaştı. 1966'da kent merkezi dışında olan Santral Garaj'a ulaşmak için Fevzi Çakmak Caddesi açıldı. 1977'de Ankara ve İzmir yönlerinden gelip devam edecek araçların kent içine girmemeleri için transit yol yapıldı. Ne var ki, bu yol 20 yılda tıkandı ve 1999 yerel seçimi gündemine Kestel'den Görükle'ye kesintisiz ulaşım girdi. Bunu da 2004'te rahmetli Hikmet Şahin çözdü. Dün, Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, yapımı devam eden Osmangazi Meydanı'nı Olay Medya'ya gezdirirken bunları düşündük. Çocukluğumuzun kent dışı bölgesi artık kentin en değerli yeri oldu. Üstelik, Bursa'nın kentleşme geleceğine sağlıklı imza atılacaksa, burada doğru projeyi kente kazandırmak gerekiyordu. Gördük ki, Dündar da aynı duyarlılıkla davranıyor ve kente atılan imza olacak bir projeyi sürdürüyor. İnşaat alanında şunu da düşündük. Eskiden meydan denildiğinde ya büyük yeşil alan, ya da geniş ve boş zemin beklenirdi. Şimdi bu anlayış da değişti. Dündar da eski çöküntü bölgesinin kamulaştırılmasıyla elde edilen bölgede kentin yeni meydanı olarak beklenen Osmangazi Meydanı projesini şöyle anlattı. Burası Bursa'nın en kıymetli bölgesi. Böyle bir merkezde tek yönlü proje kamuya zarar verir. Meydanlarda kamu binaları olur. Osmangazi Belediyesi de mimarisiyle meydanla bütünleşecek. Projenin en temel özelliği, kente değer katan yanı. Yer altında 4 kat, 2000 araçlık otopark var, nikah dairesi, millet kıraathanesi, sosyal donatı alanları olacak. Tarihi hanlarla çağrıştıracak revaklar çevreleyecek. Kente değer katan meydan olacak. Açıkçası, 2023'te bitmesi planlanan, ancak 29 Ekim'de sürprize hazırlanılan meydanın inşaatını gezerken bile etkilendik. Bittiğinde çok keyifli bir yer olacak. Bursa'nın iki yakası meydanla buluşacak. Az önce de anımsattık, 1977'de transit araçların kente girmemesi için yapılan yol bugün kentin trafik sembolü haline geldi ama bir durum daha ortaya çıktı. Bursa'nın tarihi bölgelerin olduğu merkeziyle demiryolu altında gelişen kentleşmeyi birbirinden kopardı. Osmangazi Meydanı, yaya alanlarıyla bu sorunu ortadan kaldırırken, bir anlamda Bursa'nın iki yakasını bir araya getirecek. Bursa'nın 2000 araçlık en büyük otoparkı, tarihi kenti yayalaştırır mı? Default. Kentler bir yandan büyürken, yaşayanların beklentileri doğrultusunda planlamaları değişebiliyor. Örneğin, düz ve sert zemindeki eski meydanlarda bugün güvenlik sorunu tartışılıyor. O nedenle yeni meydanlarda işlevsellik öne çıkıyor. Yine, yakın zaman öncesine kadar Bursa'da neredeyse her mahalleye kapalı otopark istenirken, trafik sıkışıklığının getirdiği sonuç olarak kent içinin yayalaştırılması anlayışı öne çıktı.
İşte, Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar da olay ailesine Osmangazi Meydanı inşaatını gezdirirken otopark vurgusu yaptı. Yer altında 2000 araçlık 4 kat otopark yapıyoruz. Her katta 2 araç şarj istasyonu olacak. Aracını park eden kent merkezine toplu taşımayla ya da yaya ulaşabilecek. Kente araç girişi azalacak. Yani, bir meydandan öteye beklentiler var Osmangazi Meydanı. Neden? BESOB'da dengeleri değiştirecek aday. Gerçi, Bursa esnafı BESOB'da çok iddialı kongrelere, çekişmelere alışık. Bu kez kongre biraz daha farklı geçeceğe benziyor. Adaylığını açıklayan Fahrettin Bilgit, uzun yıllardır Arif Tak'ın yönetiminde başkan vekili. Tak, İN yanında görüntü veren Muhtelif Esnaf Odası Başkanı Özkan İlhan da aday olmaya karar verdi ve Cuma günü de açıklayacak. İlhan, İN adaylığı iki tarafın da dengelerini bozacağa benziyor. Bursa'nın iki kritik konusunu Tarım ve Orman Bakanı'yla görüştüler. Fotoğrafta, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz bir tabloyu Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'ye veriyor. Yanlarında da AK Parti İl Başkanı Davut Türkan, AK Parti Bursa Milletvekilleri Hakan Çavuşoğlu, Mustafa Esgin, Refik Özen, Zafer Işık, Müfit Aydın, Atilla Ödünç var. Görünce, AK Parti İl Başkanı Davut Türkan aradık. Görüşmeyi şöyle özetledi. Sayın Bakanımıza öncelikle yeni atanması nedeniyle hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Bu ilk görüşmede, Yıldırım'da doğalgaz bekleyen mahallelerle ilgili sıkıntıyı ilettik ve çözüm için desteğini istedik. Şu da Bursa'nın beklentisi açısından önemli. Uludağ'ın tek merkezden yönetilmesi için başlatılan alan başkanlığı çalışmaları belli aşamaya geldi. Sayın Bakanımızı bu süreçle ilgili olarak bilgilendirdik. Devam eden yatırımları da konuştuk. AK Parti'nin eski ilçe başkanları Ankara'da. Aralarında bu dönem belediye başkanı olarak görev yapanlar var ama çoğu eski ilçe başkanı konumunda. Dün de birlikte Ankara'ya giden AK Parti eski ilçe başkanları, TBMM'de AK Parti Bursa Milletvekilleri Hakan Çavuşoğlu, Müfit Aydın, Atilla Ödünç, Zafer Işık, Mustafa Esgin, Ahmet Kılıç, Refik Özen, Emine Yavuz Gözgeç'le bir araya geldiler. Yansıyanlardan, keyifli bir sohbet yaşandığı anlaşılıyor.